Sıra sana gelecek.
Kayyum darbedir, irademe dokunma.
Kayyum darbedir, irademe dokunma. Kayyum darbedir, irademe dokunma. Bugün bana, yarın sana. Bugün bana, yarın sana.
Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek.
Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek.
31 Mart 2024 yerel seçimlerinde Van Büyükşehir Belediye Başkanlığı için DEM Parti'den aday olan Abdullah Zeydan 2023 yılı Nisan ayında hakkında verilen memnu haklarının iadesi kararıyla YSK'ya başvurmuş ve Büyükşehir Belediyesi Başkanı adayı olması kabul edilmiştir. Yerel seçimlerin yapılmasına 2 gün kala, mesai saatinin bitmesine 5 dakika kala Adalet Bakanlığı'nın talebiyle Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı'nın itirazı üzerine Diyarbakır 5. Ağır Ceza Mahkemesi'nce kesinleşen memnu haklarının iadesi kararı yine aynı mahkemece iptal edilerek seçilme hakkının gasp edildiği öğrenilmiştir.
Abdullah Zeydan onurumuzdur.
Abdullah Zeydan onurumuzdur. Abdullah Zeydan onurumuzdur.
31 Mart 2024 tarihinde yapılan yerel seçimlerde Van halkının %55,48 oyunu alarak Van Büyükşehir Belediyesi Başkanı seçilen Abdullah Zeydan'ın memnu haklarının iadesi kararı hukuka aykırı bir şekilde ortadan kaldırılarak Van halkının iradesi yok sayılmıştır. Verilen bu kararın hukuken açıklanabilir bir tarafı yoktur. İki dönemdir Kürt halkının iradesini belediyelerine kayyum atayarak ve seçilmiş belediye eş başkanlarını tutuklayarak yok sayan iktidar, bu sefer de halkın vermediği yetkiyi yargı eliyle kararlar aldırarak kayyum zihniyetine devam yolunu seçmiştir.
Kayyum darbedir, irademe dokunma.
Kayyum darbedir, irademe dokunma. Kayyum darbedir, irademe dokunma.
Hukuki süreçleri tamamlayan, adaylığı YSK tarafından kabul edilen Abdullah Zeydan'ın seçimlere saatler kala Adalet Bakanlığı'nın talebiyle hukuken hiçbir karşılığı olmayan gerekçelerle başkanlığın elinden alınıp mazbatanın AKP'li adaya verilmesi, İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nin 21. Maddesine de aykırıdır. Herkes doğrudan ya da serbestçe seçilmiş temsilcileri aracılığıyla ülkesinin yönetimine katılma hakkına sahiptir ilkesinin bu hakkın öznesinin Kürtler olduğu zaman rafa kaldırılması biz insan hakları savunucuları açısından kabul edilemez.
Bijî berxwedana gelê Kurd.
Bijî berxwedana gelê Kurd. Bijî berxwedana gelê Kurd.
Yaşanan bu hukuksuzluklara ve Van halkının iradesinin gasp edilmesine yönelik halkın düzenlediği demokratik tepki ve protestolara polis şiddeti, gaz bombaları ve plastik mermi kullanılarak müdahale edilmiş, çok sayıda kişi şiddet kullanılarak gözaltına alınmıştır. Polis şiddeti nedeniyle Van esnafını iş yerleri kapatmak zorunda bırakmışlardır. Ayrıca DEM Parti Van İl Binası ablukaya alınarak giriş çıkışlar engellenmeye devam edilmektedir. 2016 yılından beri sokakta eylem ve etkinlik yasağı uygulanan Van ilinde sandık iradesinin gasp edilmesiyle birlikte kent adeta güvenlik güçleri ve özel harekat polislerince ablukaya alınmıştır.
Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka
hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek.
Van halkı kayyum siyasetine karşı her defasında en güçlü karşı duruşunu göstermiş ve kimler tarafından yönetilmek istediklerini ortaya koymuştur. Tüm baskılara rağmen sandıkta iradesini ortaya koyan Van halkının tercihlerine saygı duymak demokratik bir hukuk devleti için zorunludur. İktidara, Yüksek Seçim Kurulu'na ve yargı mercilerine çağrımızdır. 2016 yılından beri Kürt halkının seçtiği belediye başkanlarını kayyum zihniyetiyle gasp etmeye son verin. Van halkının iradesinin gasp edilmesine yönelik düzenlediği demokratik tepkilere ve protestolara polis şiddeti uygulamaktan vazgeçin. Halka şiddet uygulayan ve şiddet uygulama talimatını veren yetkililer hakkında ivedi olarak işlem başlatın.
Bugün Van'a, yarın sana.
Bugün Van'a, yarın sana. Bugün Van'a, yarın sana.
Gökçeada Emek ve Demokrasi Platformu olarak iktidarı Van sokaklarında devam eden polis ablukasını derhal kaldırmaya, sandıkta çıkan halk iradesine saygı duymaya çağırıyor. Demokratik kamuoyu ve toplumsal muhalefeti yaşayan kayyum zihniyetine karşı olmaya davet ediyoruz.
Susma, sustukça
sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek.
Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek.
Gökçeada Emek ve Demokrasi Platformu adına yaptığımız basın açıklamasına geldiğiniz için herkese teşekkür ediyorum.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.
Yaşasın halkların kardeşliği!
Yaşasın halkların kardeşliği! Yaşasın halkların kardeşliği!
Bizi bıratiya gelen.
Bizi bıratiya gelen.
Öz, öz, özgürlük! Kürt halkına özgürlük!
Öz, öz, özgürlük! Kürt halkına özgürlük! Öz, öz, özgürlük! Kürt halkına özgürlük!
Dur de! Dur de! Kayyumlara dur de!
Dur de! Dur de! Kayyumlara dur de! Dur de! Dur de! Kayyumlara dur de!
Değerli arkadaşlarım, eğer izin verirseniz bir dörtlük okuyacağım. 1968 olaylarında arta kalan bir kardeşimiz Tevrat Malta. Acımızı, ülkemizin ezilmişliğini paylaşmak üzere buradayım. Ve bu şiir de onu anlatıyor zaten. Vurun, öldürün beni mor renkli şafaklarda. Yoruldum geceleri boş yere taşlamaktan. Günler umuda tutsak, umutlar günahlara. Bıktım asalak gibi bedava yaşamaktan. Teşekkür ederim.
Faşizme karşı
omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza!
Faşizme karşı.
Omuz omuza.
İşkencede günlerce özgürlük mahkumları, sayısı on binlerce, özgürlük mahkumları, sayısı on binlerce, özgürlük mahkumları. Kelepçeli elleri, kollarında zincir var, kelepçeli elleri, ayağında zincir var, haykırıyor dilleri, zincirleri şarkıda, haykırıyor dilleri, zincirleri şarkıda. Akşam boş duran saha, zindan oldu sabaha. Akşam boş duran saha, zindan oldu sabaha. Kimisi çocuk da var, özgürlük mahkumları. Kimisi çocuk da var, özgürlük mahkumları. Kelepçeli elleri, kollarında zincir var. Kelepçeli elleri, ayağında zincir var. Haykırıyor dilleri, zincirleri şarkıda. Haykırıyor dilleri, zincirleri şarkıda.
Ahate tezire şimdi Gülistan. Azadi! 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 Azadi!
Hey!
Sor.
Sare şerma sare Gülün azadi şehru Nevruz muaradare Gülün azadi şehru.